Yade. Onu da kopar bakalım. Üflesene onu bir. Nedir o?
Üfleyecekler.
Ay, üfler misin bir?
Uçuyorlar.
Bana doğru üfle. Topla papatyalarını. Bisikletin nerede?
Orada.
Ne yaptığımızı anlat.
Şu an ben annem için papatya topluyorum.
Papatyalar yeni mi çıkmış?
Evet.
Bahar geldi demek ki o zaman.
Evet. Çok severim.
Papatyaları mı?
Hı hı.
En sevdiğin çiçek papatya mı yoksa?
Evet. Anneme götürmek daha iyi. Yok. Düştü.
Kaç tane toplayacaksın? Buket mi yapacaksın onları?
Hayır, çok sonra sana vereceğim. Sen de kalsınlar. Çünkü ben bisiklet süreceğim.
Burayı nasıl buldun peki bisikletle gezerken? Burayı keşfettin değil mi?
Sen buldun. Evet. Sen mi ama buldun bana söyledin.
Evet, bisikletin neredeymiş?
Orada.
Orada.
Bu videoyu anneme izlet, tamam mı?
Tamam. YouTube'a da yüklerim.
Tamam. <laughs>
Orada başka videolarında vardı ya. Oraya yüklerim, herkes izleyebilir.
Sadece bunu ekle. Ben şimdi video çekiyorum ya.
Evet.
Bunu sadece ekle, tamam mı?
Tamam. Papatyalar çok güzeldir. Anlat bakalım.
Aa, ilk defa görüyorum. Arı bal topluyor.
Arı papatyadan bal mı topluyor kızım?
Evet.
Aa,
Aa, ilk defa görüyorum.
şuna bakar mısın?
Evet.
Kaç tane arı var bir de?
Kaç? Bak bal topluyor.
Bir sürü arı var. Arılar bal topluyorlar, gördün mü?
Gördüm, ilk defa görüyorum.
Aa, <laughs> harika.
Baba gerçekten ilk defa görüyorum.
İnceler misin bir? Nasıl topluyorlar? Bir bak bakalım iyicene. Nerede arı? Bakar mısın? Papatyadan topluyor ya de.
Evet, içinden alıyorlar.
Bak. Bak içinden.
Çok tatlı. Alıyorlar mı?
Evet, hepsine bakıyor tek tek bak. Hepsine konuyor, görüyor musun?
Alıyorlar.
<laughs>
Yapması çok komik.
Nasıl yapıyor?
İyi.
Önce arılar ballarını alsınlar o zaman papatyalardan. Sonra sen topla hadi, olur mu?
Olur. O zamana kadar inceleyelim uzaktan.
İnceleyelim.
Aa, şurada varmış. Çok tatlı bir.
Acaba ondan aldı mı ki arı balını?
Aldı mı?
Almış olabilir mi? Bak bakalım, kokla bakalım.
Aa, almamış.
Almamış mı henüz?
Aa. Almışsa niye toplamayayım?
Arı alsın ballarını, ondan sonra toplarsın.
Hepsinden mi?
Evet.
Hoppa.
İnek de bağırıyor, duydun mu?
<laughs>
<laughs> Bisikletin nerede kızım?
Orada var. Bu baba.
Sen koruyucularını takar mısın hep bisiklet kullanırken?
Evet ama unutmuştum ya, takmayı, şimdi taktım.
Hı. Neler var? Koruyucularını da bir anlat kızım.
Bak kolluk, ellik, kask, dizlik.
Dizlik. Ne işe yarar onlar?
Düşersem acımaz ama bunlar da acıtabilir yani.
Bir düş dizinin üstüne bakalım acıtıyor mu?
Acımadı ki.
Kolun üzerine düş bakalım.
Ne?
Kolun üzerine düş.
Acımadım. Aha.
Koruyor seni değil mi? Burada yeşil, burası temiz. Yuvarlanabilirsin çimende istersen.
Ne?
Papatyalara doğru yuvarlanabilirsin istersen.
Onlar var mı?
<laughs> Aha, arı bal alıyordu doğru.
Gittiler, hadi alalım.
Topla hadi git topla.
Bakayım olmaz.
Bay bay yap.
Ama azıcık daha toplayacağım.
Tamam bay bay yap kamerayı.
Hı hı.